Arkadaşlar telefon bağlantısı yapalım ya. Kime alsak telefonu ya? Telefon bağlantısı yapalım. Bu kim? Kimi alabiliriz? Jumbo Taner'i alalım bakalım. Jumbo Taner kimmiş? Kesin şimdi bum der ha açar açmaz.
Kanks bum.
Aha, nasıl bildim?
Ne yapıyorsun kanks?
Nasıl bildim dedim. Kesin açar açmaz bum der dedim.
Ne haber kanks, nasıl gidiyor? Bugün gitmedin mi sahile?
Ya ne yap? Birazdan denize gideceğim. Şimdi şey anlatmak istedim ya. Bigo Live'dan kazandığım parayı insanlar merak etmişti. Ne yaptığımı soruyor.
Tabii tabii anlat.
Şimdi bakınız arkadaşlar. Bigo Live'dan şöyle yapıyorum mesela. Reklamdan da önceden para alıyordum. Fakat şu anda reklam 300 bin takipçi olmadığı için reklamı kesti yani Instagram'da. 300 bin takipçi olması lazım yine reklamdan para almam için. Diğer sayfayı da 350 binlik sayfayı da biliyorsun Ali çaldı.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum ya, Ali var ya çok çok kabrak ya, hain ya.
Çok. Baba o beni ayda 10 milyar 10 milyardan ediyor beni şu anda Ali. Çünkü reklamlardan 1200 dolar falan alacaktım ben. Sadece reklamlardan. 1200 dolar ne yapıyor?
Ha.
10 milyar yapıyor değil mi?
Yapı 10 milyarı geçiyor.
Şu anda Ali beni her ay 10 milyardan para ediyor. Çünkü benim Instagram hesabımı vermiyor. Instagram hesabımı vermediği için reklam veremiyorum oradan. Ya bir tane yedek açtım. Taner Tolga Tarlacı 333. O gene 220 bin falan oldu. 219, 218 bin oldu. O da güzel. 218 bin oldu. Şimdi herkes diyor ki oraya 218 bin oldu o da.
Aynen kanks.
Yani fena değil. 218 bin, 217 bin oldu. Gene o da bir ayda oldu. 45 günde falan oldu. Çok iyi. Onu da 300 bin olur herhalde o ya değil mi o da?
Çok iyi o, çok iyi.
Yakında.
Rahat olur ha. Öbürü 10 yılda oldu, bak bu bir ayda oldu ha, görüyorsun değil mi?
Aynen. Öbürü 10 yılda oldu. Bu bir ayda oldu. Çok büyük bir gelişme yani. Çok büyük bir gelişme.
Bu muhteşem bir şey yani.
Şapkam nasıl bu arada?
Vallahi. Şapka 10 numara var ya, üf yakıyor ya. Ne taksan yakışıyor.
Vallahi sağ ol ya.
Bu ahu muhabbeti ne ya? Ahu diyorlar ya. Sen bu Cenk'ine ablasıymışsın.
Ya o ablam da şimdi oraya ona yarın ben para yollayacağım 100 dolar ya.
Ha bekliyormuş o ya.
Aynen. Para yollayacağım da Elif'e vereceğim ben parayı.
Anladım.
Ahu'ya 100 dolar. Ahu benim salak herif. Ahu şey mi zannettin? Ahu o Buse ben Ahu.
Buse o Buse. O Buse. Evet.
Ben onun kız kardeşi Ahu Taner Sins. Bir de kedimi gördün mü?
Evet sen çok yardımseversin ya.
Bir de kedimi gördün mü? Püsküllüye.
Püsküllü sins.
Püsküllü neydi adı? Püsküllüye Sins değil mi?
Sins püsküllü sins.
Püsküllüye Sins'ti be. Püsküllüye Sins.
<laughs>
Ama gelmez oldu 2 gündür.
Şabaniye'den mi özendin?
Şabaniye'den özendim. Nereden bildin?
Sen Şabani, ne Şabaniye hayransın ya. Ben de senin hayranınım.
Aynen aynen. Aynen aynen. Doğru diyorsun vallahi ya. Arkadaş doğru diyorsun ya.
Öyle yani kanka.
Ne yapıyorsun? Başka nasıl gidiyor? Durumlar nasıl? Ortam. Şimdi denize gideceğim ben.
Biz ne yapalım ya İstanbul Mokoko çıkamıyoruz dışarı, virüs var.
Aa şu anda hala dışarı çıkma yasağı mı var?
Yasak yok da sokakta virüs var ya, pek çıkmıyoruz.
Ha şu anda yani ya, virüs var. Anladım.
Aynen aynen.
Ben de bir tane Yunanlı bir kız ayarladım dün.
Öyle kanka. Üf.
Kız Efso ya. Efso, Efso, Efso. Yani kızdan bundan var ya ciddi ilişki düşünülür yani. Çok güzel bir kız ya.
Kanka anladım bak, şey diyorlar bak. Şeye sahile gittiği zaman Instagram'dan açsın diyorlar canlı yayın.
Res. Şimdi dün bak dün bir sarışın kızla beraberdim. Sarışını postaladım.
Heh.
Bir saat sonra Yunanlı bir kızı buldum. Ama o eve gelmedi. Ağırdan alıyor kendisini. Demek ki ağırdan aldığına göre ondan ciddi ilişki düşünülür.
Tabii tabii, sen artık ciddi. Gerçi sen ciddi düşünmezsin ya. Sen vur kaç.
Yok ciddi, ciddi, ciddi düşünüyorum ben artık ya. Ben artık ciddi, tabii canım ciddi düşünüyorum.
Vay be.
Evliliği düşünüyorum artık. İşte ne bileyim geleceği düşünüyoruz. Artık bu saatten sonra.
Vasili nerede kanka?
He?
Vasili.
Vasili ne? Vasili dün bayıldı ya. Kaybettik dün sahilde. Şimdi arkadaşlar dur size parayı ne yaptığımı anlatayım.
Ha.
Bakınız mesela geçenlerde para kazandım.
Anlat anlat.
Ne yaptım Bigo Live'dan? Yalan mı? Sokaktaki zencilere dağıtmadım mı parayı? Sen gördün.
Dağıttın sen var ya, hayırseversin.
Sen gördün değil mi? Arkadaşlar siz şimdi beni yanlış anladınız.
Gördüm gördüm kanka.
Siz şimdi bana fasulye yolluyorsunuz ama kalkan yolluyorsunuz ama ben bu paraları inanın ki çoğunu sokağa dağıtıyorum. Çoğunu yollara dağıtıyorum. Bakınız geçen zenciler fakirdi. Evsiz mevsiz kaldı. Adamlara çıkarttım 100 dolar para verdim. 100 euro. 20, 20, 30, 50 euro herkese dağıttım. Az çok biliyorum. Geçen Vasili'nin parası kalmamış.
Doğru doğru.
Acıdım. Vasili'nin durumu pek iyi değil yani. Gittim ona da biraz para verdim. Al dedim 100 euro dedim senin harçlık. Ya çok adam bizi arabasıyla gezdiriyor, mezdiriyor. Dedim ona da bir 600 TL verdim. Yani 100 euro dediğin de 700 TL yapıyor yani. Ha, az para değil.
Tabii tabii, hiç az değil.
Şimdi 100 biz Türkiye'de söylerken 100 TL zannediyorlar. 700 TL yapıyor.
Yani.
Şimdi mesela geçen ona para verdim. Buna verdim. İşte ondan sonra başka nereye gidiyor paralar? Yardımsever kurumlarına gidiyor para.
Sana Mercedes lazım bir tane Mercedes.
Ha ondan sonra şeye verdim bir de parayı. Nereye verdim ya? İşte yoldaki fakir insanlara dağıtıyorum. Parası olmayan insanlara dağıtıyorum. Gelen paraları böyle yapıyorum.
Evet.
Geri kalanını da kiraya ödüyorum kanka. Benim 400 euro kiram var. Buraya kirası 400 euro.
Kanka aynen 3 milyar kiram var senin.
Şimdi bak sana söyleyeyim buranın kirası normalde günlüğü 100 euro. Ama koronavirüsünden dolayı yani günlüğü 100 euro buranın. Yani günlüğü 700 TL buranın. Ama koronavirüsünden dolayı adamlar aylık bana 400 euroya veriyor.
Anladım.
Çok şanslıyım. Bu evi normalde tutamam. Ev sıfır yani. Çünkü tam merkezde burası. Tam merkez. Yani Paris düşün. Paris'in merkezi en zenginlerin olduğu bölgeyi düşün. Burası da öyle.
Şimdi aynen öyle.
Anladım kanka ayına öyle ya.
Şimdi ondan sonra neyse buraya kiraya veriyorum. İşte depozitoya veriyorum. Geçen camı kırdım. Camın parasını ödedim filan. Daha ödemedim. Daha yaptırmadım. Camı yani hep depozito parası da çöpe gitti.
Vaa. Sen ödersin onu ya.
Yani hep baba hep böyle yerlere gidiyor ya. Ne diyeyim yani ne bileyim yani ya.
Baba sen günlük yaşamayı seviyorsun ya. Bir şey olmaz ya.
Aynen ben günlük yaşamayı seviyorum ya. Ben öyle parayı dağıtıyorum işte zencilere dağıtıyorum. Sokaktaki fakirlere dağıtıyorum. Mesela bir kız ayarlıyorum. Kıza gidiyorum balon ısmarlıyorum.
Bak
Gülme gazı balonu ısmarlıyorum. Mesela dün bir kızlandım. İngiliz bir kızla beraberdim.
aynen.
Dün kıza gittim balon ısmarladım. Gülme gazı balon ısmarladım. İngiliz kıza. Sen gördün belki video izlemişsindir.
Bak şey diyorlar. İzledim izledim videoları ben izliyorum senin hep de bak yasak kalktı diyorlar tişört çıkartılıyormuş artık.
Sen tamam da bir şey söyleyeyim. Sen gördün değil mi balon ısmarladım?
Ama sen bir Elif'e sor yine.
Sen gördün değil mi balon ısmarladım dün?
Ha ya gördüm gördüm ben balon ısmardığını gördüm gülme gazı.
Kıza mesela gidiyorum parayı alıyorum kıza balon ısmarlıyorum. Gidiyorum mesela kızlara içki alıyorum. İçki ısmarlıyorum. Yani bunlar çok hayır işler yani. Ha şey yapmışsın yani zekat vermişsin ha bunları yapmışsın. Kızları mutlu etmek benim görevim. Aşk tanrıçası olarak ilan edildim.
Kızları mutlu etmek.
Tabii aşk tanrıçası olarak ilan edildim son zamanlarda filan filan.
Sevap sevap. Evet.
Ne bileyim yani işte olaylar bundan ibaret.
Yani bilmiyorum. Aynen aynen kanka sen kralsın ya.
Yani herkes merak ediyor parayı ne yap?
Seviyorum seni.
Allah belan versin bak. Geçen parayı aldım. Geçen bitti.
Evet.
Para bitti yani. Bak geçenlerde çok iyi bir destek.
Kanka sorsun ya.
Ya bak reklamdan para aldım. Bu ay reklamdan para gelmeyecek.
Evet.
Bu ay daha da az para alacağım. O da kesin. Çünkü reklamdan para gelmeyecek bu ay bana. Çünkü Ali Takkuş yüzünden hesabımı çaldı. O yüzden dolayı reklam veremiyorum. Reklamdan dolayı az para alacağım bu ay. Belki bu ay 1000 dolar alırım.
Anladım.
Bir 2000 dolar alırım. Bilmiyorum. Geçen ay 4000 dolar aldım. İnan ki cepte 4000 dolarda o kalan para bu. Bak orospu çocuğum ki 4
Sen takipçilerine ceza vermiştin.
kanka 4000 dolardan kalan para bu.
Yayın.
15 euro.
Anladım kanka. Neyse yarın para yatıyor ya.
Yani 4000 dolar ne yapıyor biliyor musun? 4000 dolar 30 milyar 30 milyardan 15 euro ne yapıyor?
Evet ne yapıyor?
100 TL kaldı. 30 milyardan. Al.
Ya senin gibi para harcayabilen yok ya.
Niye? Şimdi baba hayırsever bir insan olduğum için harcıyorum. Sokakta bir zavallı görüyorum para veriyorum. Yalan mı? İstanbul Taksim'de çöpçüye vermedim mi?
Verdin verdin şeye verdin çöpçüye verdin.
Ulan benim anlamadığım bir şey var. 4000 dolar para alıyorsun. Ulan bir de gidiyorsun arkadaşların sana para yolluyor bir de ayrıyeten. 500 euro bir de öyle. Bana bir de öyle geliyor. 400-500 euro. Bir de arkadaşlarım yolluyor bana. Yani 4500 dolar ben...
Aynen o Japonya'daki ya Japonya'dan yolluyor.
Baba bir de oradan da telefon geldi. Ben ne yapıyorum bu paralar ya? Jumbo Taner. Ne yapıyorum ben bu paralara? Jumbo Taner.
Ya vallahi kanka sen günlük yaşıyorsun ya olsun ya.
Acaba ben
Heh.
bu bana müstakak mı? Sokakta mı düşürüyorum parayı ben?
Yok be kankası, yardımseversin sen be kankası, olsun ya.
Tamam da ben sokakta mı düşürüyorum bu paraları? Ne yapıyorum ben bu paraları ya?
Balona veriyor diyorlar balona. Balona mı veriyorsun?
Ya balona vermiyorum ya. Balonu kızlara ısmarlıyorum ya.
Balon da 1000 dolarmış galiba.
Ya yok ya, ne 1000 dolar ya. 50 euro ya.
Ha iyi o zaman ya.
50 euro ne yapıyor biliyor musun? 400 TL balon.
400 lira mı yapıyor?
Hmm.
400 lira.
İşte her geldiğinde bir kıza balon alsan 400 TL işte, ne bileyim yani.
Bir şey olmaz. Şeyi destekliyor muyuz Survivor'da Yasin'i? 18.90.
Destekle destekle ya. Yasin'i destekle. 18.90'a mesaj at.
Anladım kankası ya, okey ya.
Ya
İyi tamam, sen sahile gidersen. Ha, anlat kanka.
bu arada ne olacak ya? Joker benim, herkes Joker diye videolar çekmeye başladı sağda solda saçma saçma videolar.
Ya sana özeniyorlar. Prim prim prim.
Ve arkadaşlar niye herkes bana özeniyor? Gerçek Joker benim yani, bir gerçek varsa benim. Niye herkes bana özeniyor? Her yerde sağda solda bakıyorum.
Senin üzerinden prim yapıyorlar.
Joker videoları görüyorum. Joker benim, Joker benim, Joker sensin işte. Herkes bana özeniyor, video çekiyor yani Joker. Affedersiniz ama böyle olmaz ki.
Bu Yasin adı da 31 çekti diyorlar, o ne ya?
Vallahi hiç sorma ya. Aa, 31 mi çekti? Aa, İnşallah yalandır ya.
Bu inşallah yalandır ya. Aa.
Elendi mi yani? Ne olacak şimdi?
Yok aday çıktı diyorlar ya. Oy atın oy, 18.90 yazın atın Yasin'e.
E, 31 çekti diyor.
Yazıktır. Öyle yani kanks, ne yapalım ya.
Oğlum bu iyice sapıttı orada ya. Adaya gitti ya. Abazalıktan 31 çekmeye başlamış. Ulan bir salak böyle.
Bir orman goril oluyor, bir goril oluyor, bir Amazon çocuğu oluyormuş ama hep bunlar senin skill'lerindi yani.
Ya benim skill'lerim de bunlar. Hep benim skill'lerimden çalma. Yani ama
Ama 9 yıllık arkadaşın ya.
tabii canım 9 yıllık arkadaşım ama çok özeniyor bana ya. Çok özeniyor. Her şeyi aynı. Beni taklit ediyor. Her şey aynı. Eskiden evlilik programına katıldı.
Anladım kanka.
Damat kıyafeti giyerdi.
Heh.
Efendi bir şeydi. Ne oldu be sana bir ayda değiştin, Survivor'a gittin.
<laughs>
Bu salak ne yaptı biliyor musun? Gitti YouTube'dan benim videoları izledi, izledi, izledi bir bir.
Yap.
Hepsini izledi.
Heh.
Dedi ki Taner nasılsa sevildi Survivor'da. Aynı hareketleri ben de yapayım. Ben de sevileyim dedi. Gitti o da beni takip etti.
Aynen kanka.
Beni şey yaptı. Aynı hareketleri yaptı. Ondan sonra sevdi. Bir kısım sevdi.
Olsun kanka.
Bir kısım sevdi. Bir kısım sevmedi. Yani bilmiyorum.
Biz yine destekleyelim, ayıp olmasın.
Şimdi salak herifler diyorsunuz ki Yasin Obuz seni geçti Survivor'da. 800 bin takipçisi var diyor. 801 milyona yakın takipçisi var diyor. 980 bin mi bilmem ne. Ulan salak herifler, benim kaç tane Instagram hesabım kapandı.
Aynen.
Kaç tane Instagram'ım çalındı. Siz, şu anda yeni açtım Taner Tolga Tarlacı 333.
Çalındı.
Siz bunu biliyorsunuz. Kaç tane Instagram çaldı. Gene bir ayda açtım. Gene 300 bine yakın oldu. 200 bin.
Yasin çıkınca yanına gelsin de senin var ya fena yayın patlar ha sizin.
Tamam da şimdi diyorlar ki işte herkes diyor ki işte Yasin seni geçti diyor. Arkadaşlar ben Survivor'a katıldığımda benim Instagram hesabım yoktu ki. Instagram hesabı ben Survivor'dan sonra açtım.
Aynen.
Ben Survivor'da Instagram hesabı açmış olsaydım 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon, 8 milyonu bulmuştu.
Kanks Acun bu sene çok reklam yaptı.
Bütün Cristiano Ronaldo'yu geçmiştim.
Instagram'ları.
Aynen, çok bir de o kadar reklam yaptı.
Aynen aynen. Aynen kanks.
Ulan Survivor'ı millete sevdiren benim.
Öyle.
Yasin değil ki. Yasin taklitçi.
Bu Cüneyt işi ne oldu ya? Cüneyt aldı mı davayı geri?
Arkadaşlar bu arada Yasin Obuz evlidir. Sakın kızlar ona vermeyin çıktıktan sonra. Evli yani. Yasemin
<laughs> Nasıl evli ya?
diye bir kızdan evli. Sakın ona vermeyin çıkınca. Çok kız yazacak ona. Vermeyin ona.
Allah Allah. Bu doğru mu?
Tabii vermeyin arkadaşlar. Sakın vermeyin ona. Yasemin, hatta dün Yasemin'le konuştum.
Aa.
Yasemin dedi ki daha biz ayrılmadık dedi. Şey, evlilik cüzdanı var bana gösterdi, ayrılmamışlar daha.
Aa.
Tabii.
Kanks.
Aa ya.
İlk defa duyuyoruz bunu şu an.
Eğer yalansa git araştır bak. Nikah müdürlüğüne gitsin sorsunlar. Nişanlandı. Melek diye birisiyle de nişanlandı. Kız buna boynuz attı. Melek.
Aa bak. Bütün chat şu an şaşırıyor.
Şu kısmetse olurdaki melek.
Aa.
Kısmetse olurdaki melek yok mu? Kısmetse olurdaki melek.
Evet.
Bunun sevgilisiydi. Şimdi kısmetse olurdaki melek bu salağın yeni halini görse buna şey yapmaz ya. Buna takılmaz bile yani.
O şey ne? Instagram'ında video atmışsın nişanlısı Taner'in sen.
Çünkü Meleğe, gidin Meleğe sorun, eskiden bu akıllı bir şeydi. Şimdi salaklaştı iyice bu. O melek yok mu?
Öyle kanks ya.
O melek. Kısmetse olurdaki melek. Bana cırmak attı.
Aynen.
Beraber gittik Kuşadası'na. Yasin Obuz, ben, Melek. Kuşadası Aydın'a gittik tatile.
Ha.
Cırmak attı otel odasında bana. Cırmaladı. Saldırdı bana. O video var.
Aa.
Video var. Video vardı bir ara. Eski Instagram'da vardı. Bilmiyorum ne oldu. Cırmak attı, hatta video çek.
Bir de şey videosu varmış. Sen tek elle şeyi kaldırmışsın Yasin'i yere fırlatmışsın. Onu bulamadık ya.
Var var, o var, tek elle var. Bir de Yasin şey yaptı, sen söyle. Tatile gittik beraber. Sonra neyse ben Yasin'in nişanlısına asıldım.
Ya.
O da gitti beni taşla kovaladı.
<laughs>
Yasin eski nişanlısı Meleğe asılıyorum ben. Salak Yasin de çekirdek çitliyor. Video ne salak bir çocuk ya.
Kanks gördük o videoyu.
Ne salak bir çocuk ya.
Taner Tolga Tarlacı 333 isteyenler izleyebilir.
Arkadaşlar ben adamın lan böyle bir salak yok. Nişanlısına asılıyorum. Bir gün dedim ki bu ipneyi sarhoş edeyim dedim. Nişanlısını alayım dedim. Ama nafile.
<laughs> Kanks on numara.
Hmm.
Öyle yani varsa anlatmak istediğin şeyler anlatsan ya.
Ben de az çapkın değilim yani. Nişanlı mişanlı temizlikçi karılar filan takılıyoruz işte.
Sen fena çapkın.
Evli karılarla filan.
Olsun kanks yolunu buluyorsun.
Hmm. Evli karılar bana yazıyor.
Öyle ya.
Cevap veriyorum bazılarına, bazılarına vermiyorum. İşte dediler geceliğin kaç para diyorlar bana. Ben para mara istemiyorum yani.
Senin amacın kadınları mutlu etmek.
Tabii canım, benim amacım kadınları mutlu etmek yani.
Şey diyorlar, saçını yeşile boyayacak mıymışsın bir daha?
Ya yeşile boyayacağım da ya o bir tane saç ektirdik İstanbul'da.
Ya.
Serkan Aydın mıdır nedir arkadaş ya? Çok kötü ekti ya o saçları ya. Çıkmadı saçları. Daha da kötü oldu saçlar.
Senin bir daha döküldü ya. Saçlar döküldü.
Daha da kötü oldu.
Aynen aynen.
Bir de gitti üstüne iyilik adama dedim ki ya dedim saçlar çıkmıyor dedim. Gitti adam bir de üstüne iyilik bana 5000 TL para yolladı.
<laughs> Gene yolunu bulmuşsun.
Bir de 5000 TL para yolladı. Vallahi ben beğenmedim yani yapamadı. 8-10 saat sürdü yapamadı saç ekimini yani. Daha da kötü oldu. Saçlar döküldü tepeden.
<laughs> Aynen aynen kanka.
Yeşili başka yerde yaptıracağım ya. Bir daha ektireceğim ama orada değil yani orada yaptırmam artık.
Anladım bro. İyi ya. Ne diyorlar chatte?
Melek Çelebi diyorlar.
Demir yumruk.
Evet arkadaşlar, Yasin'in eski nişanlısının adı Melek Çelebi. Bu arada Yasin'in eski şu anda Yasin Obuz evli hale kayıtlara bakın. Evli karısının adı Yasemin. Yasemin soy ismi neydi ya?
Aa ya.
Tabii. Soy ismini unuttum ya. Yasemin neydi?
Ya,
Bilmiyorum yani. Yasin şıp sevdi, şıp sevdi.
anladım.
Şerefsiz. Karıları kullanmasını çok seviyor o da. Piç benim gibi yani.
<laughs> Sana benzedi o.
Tam orospu çocuğu ya.
Seninle takıla takıla delirdi.
Tam orospu çocuğu.
<laughs> İyiymiş kanka.
Hmm. İyi, iyi. Neyse tamam çok konuştuk ya.
Tamam kanks, görüşürüz yine. Tamam, iyi bak kendine.
Hadi. Senin sohbetini sevdim. Arada bağlan.
Tamam kanks, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.